Benim geç kaldık be.
Nasılsınız?
Geç kaldık canım abi. İyiyim, sen de iyi misin?
İyiyim ben de, teşekkürler. Üç kuruşa da az kaldı. Bitmek üzere.
Evet, dur bana ver.
Neler söyleyeceksiniz?
İyiyim, iyi vallahi işte çalışıyoruz.
Camı açtılar tüm.
Bitirmeye çalışıyoruz. Bir son üç bölümümüz kaldı.
Hı hı.
Sonra yazın tatil, biraz iş filan.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde iyiyiz bize.
Öyle, iyi misiniz siz?
Teşekkürler. Geçtiğimiz günlerde de Ucum için çok güzel bir etkinlik yaptınız yine sosyal medyada.
Sağ ol abim benim. Sağ ol.
Sizi de yalnız bırakmadı yakın arkadaşlarınız.
Sağ ol.
Neler söylemek istersiniz bununla ilgili de?
Sağ olsunlar. Vallahi işte hep beraber yaptık abi yani bir e, onlar olmaz, hiçbiri olmazdı.
Hı hı.
Mutluyum yani böyle bir şeyin içinde olduğum için, bir parçası olduğum için. Umuyorum bir sürü insana ulaşmaya devam ederler.
Evet. Devamı da gelecek mi peki canlı yayınlarınızın ve şeyini?
Vallahi bilmiyorum abi ya. Yani ihtiyaç olursa ne gerekiyorsa yaparız yani.
Çünkü Türkiye'nin bütün yıldızları destek oldu aslında.
Sağ
Çok da güzel bir
Şimdi şimdi şimdi.
olsunlar, sağ olsunlar, sağ olsunlar.
etkinlikti. Biz de severek takip ettik.
Sağ ol, sağ olsun.
Bunun dışında siz neler yapıyorsunuz?
İyiyim.
Erşan Kuneri de az kaldı.
Evet, şimdi ona gidiyoruz abi. Bir işlerimiz var onunla ilgili. Böyle bir programa katılacağız hep beraber. Yarın e, galası var.
Galada bize beraber.
Ondan sonra Cuma'da seyirciyle çıkacak. İyi, sen ne yapıyorsun?
Biz hayranınız romanız be abi.
Ne var ne yok? İyi.